Nisan, sana armağan edilen bu güzel günü. 23 Nisan bugün, Çocuk Bayramı günü. Sevin, oyna, gez, dolaş, senin bayramın bugün. Bayrağı sev arkadaş, dalgalandıkça övün.
Sevgili arkadaşım, ben Derin, 8 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum, 3. sınıfa gidiyorum. Buraya senin için bir resim yaptım. Bu resimde seni sen gibi çizemesem de hayalimdeki gibi çizdim. İnan seni çok seviyorum. Sevgili arkadaşım, ben Atlas, 8 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum, 3. sınıfa gidiyorum. Buraya senin için bir resim yaptım. Tanışmasak bile bil ki seni çok seviyorum. İnan biz birlikte her şeyi başarırız. Mutlu, sağlıklı ve güvende olmanı dilerim. Sevgilerimle Atlas Dalgıç.
Yurdumun bayramı, güneş selam gördü gökte. Çocuklar bu sefer ellerimizde, gönüllerde mutluluk neşe. Bayram gelecek tüm şehre. Biz bugün mutluyuz, artık gelecekten umutluyuz. Çoluk çocuk genç ihtiyar, bayram geldi. Haydi çocuklar, hepimizin elinde bayraklar. İçimde mutluluk var. 23 Nisan sevinci yaşanacak, tüm yurtta kutlanacak.
Merhaba, ben Lia. Soy ismim Gonca. Sana özel resim yaptım. Seninle çok tanışmak isterim. O yüzden seninle mesajlaşabiliriz. Çok güzel olacak. Modafen Okulu'ndayım. 3A sınıfındayım. İstanbul'dayım. Kalan yarısını boya hediye edersin.
23 Nisan, bu gelen bizim bayramımız. Yükseldi bak önümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Ay bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bir teşekkürler bizlere, bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Merhaba, sen kimsin bilmiyorum. Benim adım Deniz Korkmaz. İstanbul'da yaşıyorum. Modafen'de okuyorum. Umarım resmimi beğenirsin. Resmimin yarısını ben boyadım, diğer yarısını sen boyayacaksın. Anlaştık mı?
Öğrencilerimize gelen hediyelerin arasından çıkan notlardan birini okuyorum. Naz'dan uzaktaki sevgili arkadaşına diyor. Yaşadığınız yerde çok üzücü bir deprem oldu. Ama şunu bilmenizi istiyorum. Sizi çok seviyoruz. Her zaman yanınızdayız. Canım kardeşlerim, unutmayın, sizi çok ama çok seviyoruz. Unutma, hangi koşulda olursan ol, öğrenmeye, mutlu olmaya odaklan. Sizi çok seviyoruz diye mesaj göndermişler.